Selamun aleyküm arkadaşlar. Zühreli YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Annem ne yapıyor bakın.
Avokado soyuyorum.
Avokado soyuyor arkadaşlar. Avokado. Annem soysun. Ermiş bu şu anda. Bu çok ergin yenir zaten.
Çok erimiş. Çok erimiş, çok yumuşamış.
Evet. Faydalı bir meyvedir. Meyve olarak geçiyor değil mi anne? Yağlıdır. Kendi çok yağlı bir meyvedir arkadaşlar. Burada şunu söyleyeyim anneciğim ben. Burada Antalya'da çok yetişir. Bizim köyde de çok yetişir. Çok yağlı bir bitki diyelim. Annem de gerisinde faydalarını da biliyordur annem zaten eminim. Bildiğin var mı anne öyle faydalarını?
Vallahi öyle çok faydalanma, çok iyi diyorlar, faydalıymış diyorlar, yen diyorlar, yiyoruz biz de.
Öyle diyorlar.
Ben bunu çok al dedim ya, kübüşler, dile gönderen diye.
Kübüş kız, evet kübüş çok ben de seviyorum da bunu. Arkadaşlar bunu bol limon sıkıp yiyeceksiniz. Bol limon sıkmazsanız tadı çok yavan olur. Dilim dilim yapıp da yiyebilirsiniz. Ben ezme şeklinde seviyorum. Hani bir tanesini koy istersen de, çatal var mı?
Çatal var.
Annem bak şu limonu da anne bir tanesini gösterelim. Evet. Balıkla falan çok güzel olur. Ben balıkla çok seviyorum bunu.
Bunu ha?
Salata, evet. Şöyle ayırayım size. Şimdi ben şöyle ezeceğim arkadaşlar. Ben bu şekilde ezme olarak çok seviyorum. Bir tanesini göstereyim. Sabah kahvaltısında da severim. Ben bunu kızarmış ekmeğin üzerine sürüp yemesi çok hoşuma gider. Şöyle göstereyim. <clears throat> Evet, şöyle annem limon sıkıyor. Bol, bol limon olursa lezzeti yerine gelir.
Biraz da tuzuna gelecek. Endeki acı biber.
Acaba ben tuzumuz nerede? Ha şurada. Anne yeter anne. Bakın arkadaşlar bayağı bunun içine ceviz de katıyorlar ha.
Gilik gitti çocuğum içine.
Gitsin, bir şey olmaz ya. Tuz da atacağız.
Çok etmeyen değil mi tuzunu da?
Az at tuzunu anne. Ha, tuz attık. Limonunu şu an iyice yedireceğiz arkadaşlar. Dilim dilim yapıp da yiyebilirsiniz. Salatalarda da kullanabilirsiniz. Tercihinize göre. Siz nerede arzu ederseniz. Salatada, kahvaltıda. Ben balığın yanında çok severim. Böyle kızarmış ekmeğin üzerinde de çok severim. Bakın şu an çok güzel oldu. Limonu içine alacak. Limonu içine almazsa lezzeti güzel olmaz arkadaşlar. Yavan olur. Bakın annemiz. Annem dilim dilim seviyor zaten herhalde değil mi anne?
Hı hı.
Annem dilim dilim seviyor o şekilde.
Limon da sertmiş.
Şöyle sobamızın üstüne de
Bak.
ne var bakalım bir annem.
Tarhana çorbası.
Tarhana çorbası. Anam yine kızartma tenceresinde.
Oy oy arkadaşlar, tarhana çorbası et sulu. Et suyu var içinde. Nohut var. Nohutu pişerken koyuyoruz. Tereyağlı, bol tereyağlı. Mis gibi bol sarımsaklı, kuru naneli bir çorba arkadaşlar. Kış günlerinin en güzel çorbası sobanın üstünde de şu an.
Kurban olayım.
Anne oraya mı koyalım? Çayımızı da demledik. Çayımızı da gösterelim çayımızı. Evet. Annem bir katsın, çorbalarımızı katsın. Üstüne de pul biberi yer ki arkadaşlar.
Sıcak değil mi?
En vitaminli çorba şu an.
İyi mi?
Sıcak da anne. Ocaktan söndürdüm, sobaya getirdik. Soğumayıptır.
İyi mi?
İyi anne, yeter o. Sana? Var mı tabak?
Bundan Esra bile keşke verseydik.
Çorbadan mı?
Ya. Şimdi belki içerlerdi.
Evet, evet, evet. Şöyle soframıza. Zeytinimiz var, turşumuz var, peynirimiz var. Çay hazır. İsteyen istediği gibi yiyecek şimdi. Annem yufka ekmekleri de şöyle yufka ekmeğimi de göstereyim. Canlara benim. Can arkadaşlarıma bir yufka ekmek.
Dur, dur, dur.
Pul biberim atacak. Pul biber atacak.
Ama çok acı bu.
Annem kendi yapıyor arkadaşlar pul biberi. Salçamızı, pul biberimizi, turşu, her şeyi kendimiz arkadaşlar.
Turşumuz da var da acı.
Organik.
Bu da nanemiz. Sana da koyar mı?
Kuru nane.
Hayır mı?
Nane içine koymadın değil mi? Karartıyor diye mi?
Koymadım.
Çok az koy anne bana nane, kuru naneyi. İçinde de var ya. Yoğuruk yapıyoruz anne. Yufka ekmek istiyorum ben.
Pul biber koyamaz.
Az bir yufka ekmek, yufka ekmeğimizi göstereceğim arkadaşlara. Şöyle bir tazecik suladık, mis gibi. Mis gibi kokuyor böyle ya. Canınız istemesin arkadaşlar, hakkınızı helal edin vallahi. <laughs> Ay ay. Böyle taze sulanmış ben çok severim. Yeni sulanmış olacak ekmek bu şekilde. Görüyorsunuz kıpkırmızı incecik bakın. İncecik arkadaşlar. Şu kenarlar hani şey yapıyoruz ya, sacda sallıyoruz. Bu şekilde bak, kömürde bu şekilde kırmızı kırmızı pişiyor arkadaşlar.
Kömürde.
Bu kenarları puf puf biraz kabarıyor. Aslında çok ince bakın. Çok ince. Bakın çok ince. O biz kenarlarını kızarsın diye böyle sallıyoruz kömüre. Her yerenin farklı yapıyorlar arkadaşlar. Videolarımda da var zaten yufka ekmeğin yapılışı. Anam başladı.
Vallahi tuzu az bunu çocuğum.
Öyle mi?
Çorbanın.
<laughs>
Koyayım sana da.
Yeter. Evet, bu kadar arkadaşlar. Biz yemeğimizi yiyelim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar birazdan. Birazdan tekrar başlatacağım videomu. Yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun o zaman. Görüşmek üzere.
Hadi hoşça kalın. İyi akşamlar.
Ya Rabbim, pantolon giymiş gibiler paçalarına. Kıpırdamıyorlar da. Ay etek varmış gibi.
Anam anam, ay şu arkadaki topuz saç gibi anne kuyruğunu. <laughs> Arkadaş. <laughs> Ay ay gülesim geldi. Anne. <laughs> Anne kız. Anne bu tavuk kimin?
Mesela
Aa.
ölmemiş çok tavuk ya. Allah'ım çok ya.
Ölmemiş mi? Öldü diye kapattın mıydı?
Kapattım da işte.
Bakayım sana, gel buraya gel fıstık, gel gel gel. Bak yürüyemiyordu etten yürüyemiyor bacakları. <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bakın bakın bakın.
Yemek ben.
Allah'ım yarabbim.
Alışırlar mı bunu?
Yem attın mı anne?
Bak telefonun ötekine baksan yer.
O yerde yerde bak bak bak. Bak. Koca karı gibiler, bak bak sen bak şunlara. Allah'ım ya Rabbim. Ya Rabbim güzelliğine bak şunun. Şunun güzelliğine.
Evet arkadaşlar, sobamızın üzerinde de şöyle fıstıklarımızı koyduk. Şöyle fıstıklarımızı da koyduk sobanın üzerine. Şöyle kaşıkla, biraz ısındı çünkü kavruluyor burada. Çayımız şöyle hazır. Annem de şuraya tarçınlı bir şeyler hazırlamış kendine. Bayağı kavruldu fıstıklarımız. Şimdi alacağım bunları tabağımıza. Akşamımız da bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenip de like atarsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Kanalımızda kalın, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.